Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Bugün sizlerle beraber Boku Boku oynuyoruz. Arkadaşlar oyunumuzun adı Boku Boku, birazcık komik gelebilir ama oyun adını böyle koymuşlar. Ben ne yapayım? Şöyle elimize kedimizi aldık. Çok tatlı zıplıyor. Gel lan buraya. Hop, aldım kediyi. Şimdi bay bay. Böyle arkadaşlar bu oyunda Minecraft gibi çok eğlenceli evler yapıyorsunuz, eğleniyorsunuz. Oyunun linkini belki açıklamalara bırakabilirim. Ama belki bulabilirsem. Şöyle çok tatlı. Şimdi arkadaşlar bu oyunda biz ev yapacağız. O zaman evimize başlayalım. Evet arkadaşlar, dünyamız e, üç yüz blokluk bir dünya. Şöyle yukarıda görüyorsunuz sıfır sıfır yazıyor. Ben yukarı çıktığımda o yukarıya ölçüyor. Yana gittiğimde de yana ölçüyor. Mesela bir blok yana gideyim hemen. Bakın üç yüz doksan dokuz. Bu da dört yüz yani. sıfır dört yüz olarak sayılıyor. O yüzden böyle dört yüz blokluk bir dünyamız var. Şimdi arkadaşlar ilk önce evimizin hangi tahtadan olacağını seçelim. Bence yok, bu duvar kağıdı ya. Heh. Şöyle, yok bu da kötü. Şu, şu olsun. Düz şekli. Evet, şimdi evimizin ilk önce şöyle başını yapalım, böyle altını yapalım. Kaç blokluk yapacağız? Burası sıfırıncı blok, burası birinci bloksa birden yirmiye kadar. Bir dakika, sıfırıncı bloktan başlayarak yapsak daha güzel olur bence. Tam ölçüm, ölçümlerimizi yaparız. Sıfırdan yirmiye kadarsa. Tamam, iyi. Bu da şey işte. Kolon. Ama sıfırın bura olması gerekiyor. O zaman ee, nasıl yapacağız? Tam yirmi blokluk olması için şöyle yapmamız lazım. Evet, burası üç yüz doksan dokuzuncu blok. Burası e, girdiğimizden itibaren. Evet, böyle daha mantıklı. Evet evet. Şimdi bir kapı, kapı seçmeyelim. İlk bir evimizin şeyini yapalım. Büyüklüğünü. Şöyle üç blokluk olsun. Belki ikinci katı falan da yaparız. Çünkü bir kat yetmeyebilir. Sonra evimizin duvar kağıdına karar verelim. Şuradan. Şöyle bir sürü duvar kağıtları var. Hmm, buradan gelip şu rengi seçsek. Böyle çok kahve tonunda ol. Ya evet ya. Böyle güzel be beyaz kahve ton tonlarında. Sütlü kahve tonlarında.
Oy, çok iyi koydum onu da giderken. Ee, şimdi buraya da yapalım. Çünkü e, buraya şey koyacağız. Cam kapı koyacağız arkadaşlar. Şöyle cam kapılar çok güzel oluyor. Böyle çok tatlı duruyor. Sonra buradan iki tanelik merdivenlik boşluğumuz olsun. Hatta sıfır, bir, iki. Tamam. İki tanelik olsun şöyle. bir, iki. Evet. Şimdi merdivenimizi seçelim hemen. Buradan direkt böyle merdivenler de var. Ama böyle merdivenleri ben pek sevmiyorum. Çok güzel durmuyor yani böyle çık. Bir dakika. Şuradan yapıyorum. Evet, böyle yapınca pek güzel durmuyor bence. Çünkü buradan geçmek için, alta geçmek için iki kere eğilmeniz lazım. Şöyle iki kere eğilince geçebiliyorsunuz. O yüzden ben pek sevmiyorum. Ama belki başka katlara yapabilirim. Başka bir şeyler için. Hmm, şimdi şu merdivenden şöyle sen şuraya git. Heh. Bunlar daha kolay çıkılıyor böyle merdiven. Kolay bir merdiven yani. Başka merdivenler de var aslında. Şurada oluyordu. Nerede oluyordu? Bakalım. Aa, bitkiler de var oyunda, doğru. Arkadaşlar bu arada her şey parayla alınıyor oyunda. Yani şeker diye bir paramız var. Yukarıda görüyorsunuz. yirmi beş şekerim var benim. Mesela bu merdiven iki şeker. Ama ben de ben bu merdiveni de sevmiyorum. Şöyle şöyle durunca çok böyle barikat gibi gözük gözüktüğü için. Yani bence en iyisi şu merdiven. Bence. Ee, göre bu arada görevleri yaparak böyle geyiğe binmek. Mesela saçma sapan bir görev. Geyiğe binmek. Şöyle hayvan bölümüne gelip bir tane geyik aldıktan sonra üstüne binmemiz lazım. D, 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 D. Şöyle zıplayabiliyoruz da. Hadi bir dolaşalım. Uhu. Böyle eğlenceli bir oyunumuz. Neyse şimdi heh, ödülümüzü alalım. Evet, yirmi altı şekere çıktı. Bir şeker arttı. Yani bence yine de güzel. Ben buradan niye çıkamıyorum? Ben ben bu geyiği ne yapacağım ya? Bana kedi lazım, kedi. Şöyle kedi lazım. Beyaz kedi de şekerim birazcık fazla değil, o yüzden şekerim fazla olunca Bu kedimiz burada dursun. Hasta tavuç. Bunları boş verelim. Şimdi evimizi yapmaya devam edelim. Tahtalar, merdivenler falan bunların hepsi bedava. Hmm, buraları ne yapabilirim? Buralara bazen böyle lavabo yapabilirim şöyle. İçe, içeri doğru böyle şey olacak. Ama sonra yaparım onu. Şimdi değil. Şöyle. Tamam. Evet, biraz kötü oldu. Ha, tamam. Şimdi burası ben genellikle ikinci katı hep mutfak olarak kullanıyorum arkadaşlar. O yüzden buraya mutfak yapacağız. Ama ilk önce bir evimizi tasarlayalım. Belki ikinci bölümümüzde başka bir konuğumuz olabilir bu oyunda. Evet, şöyle şöyle. Buralara da böyle bitki falan koyabilirim. Ya da dediğim gibi lavabo falan yapıyordum ben eskiden. Şunları atalım bakalım. Çok güzel duruyor ev. Çok kahve tonlarında, bayağı iyi. Tamam. Şimdi diğer katımızı yapalım şöyle. Bu herhalde son kat olacak. Herhalde ama. Yine de biz merdiven çekelim de. Ay şuraları. Şu dörde böyle büyüklükler var kenarda. Biri alınca böyle küçük oluyor. İki alınca böyle, üç alınca böyle. Ben üçte kullanıyorum. Dörde alınca yürüyemiyoruz arkadaşlar. Sadece böyle şey var işte. Ee, üç, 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 üç. üçü seviyorum ben. Videomuz kaç dakikalık olmuş? sekiz dakika. Güzel. Hop. Hop. Şöyle şöyle. Mükemmel oldu evimiz. Ee, ama bir tane daha ekleyebilirim. Bir tane daha ekleyelim. Aklımda fikirler var. Bu son katımız gerçekten artık yeter. Şöyle. Hop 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 hop. Tamam. Çok güzel oldu bence evimiz. Şöyle. Mükemmel bir evimiz var. İlk kata oturma odası yapacağım. Yani salon gibi. Ee, şuraya bitki koyacağım. Tuvaletin yan, mutfak tuvaletin yanında olması bence birazcık kötü olabilir. O yüzden buraya bir bitki koyalım. Şuradan alıp hangisini koysak çok güzel duruyor.
Ay, nereye koydum? Şöyle iki tane yan yana mı koysak? Ortaya konulmuyor. Şöyle güzel ya. Buraya da bir şey eklesek mi? Kaktüs var. Evet, güzel duruyor bence burası. Şuraya da bir tablo ekleyelim. Ee, buradan. <clears throat> Hangisini seçsem? Şunu seçeyim. Bir de çerçeve yapalım etrafına. Şöyle. Aa, burada çok çok kahve falan oldu ya. Heh, tamam. Bence böyle çok güzel duruyor. Şekerimiz azaldı. Kedicik. Şimdi böyle güzel bir, bir dekorasyon yaptık. Şimdi oturma odamıza. Ben genellikle şu koltukları çok seviyorum. Çok güzel oluyor. Çok fazla koydum. İki tane koltuk yeterli bence. Burada ne olabilir? Soba falan olabilir. Ama birazcık, pardon, soba değil. Şömine. Ee, şöyle ortalayalım. Bir de şu masayı koyalım arasına. Bir tane de televizyon koyalım. Televizyonsuz oturma odası olmaz zaten. Şöyle koyalım. Ya da bir alta koyalım ya. Alta mı koysak, üstte mi koysak bilemedim. Şöyle. Şöyle de koyabiliriz. Böyle de koyabiliriz. Şurada güzel ya. Ama gibi duruyor ama. Böyle, böyle de aklıma bir şey geldi. Şunları böyle yapalım. Tamam. Şimdi buradan bir masa daha. Bunu böyle yaptık ama bence çok güzel duruyor. Buraya da bir tane kumandamızı koyalım. Evet, biraz saçma. Neyse, biz üste koyalım en iyisi. Üstü böyle daha güzel duruyor. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aa, burayı hacklemişler. Burayı da hacklemişler. Burayı da. Hepsi de haber kanalı ya. Haberden başka bir şey yok. Dur bir dakika. Şöyle alalım bir. Kapat. Tamam. Şimdi burada çay kahve içmeleri falan için falan güzel bir yer. Ee, bu ne? Bu ışıklı bir şey. Adını unuttum. Şöyle şuralara ışıklar koysak bence mükemmel durur. Ama şuralara da koyabiliriz şöyle.
Çok güzel durmuyor. Yok ya, güzel durmuyor pek. Şöyle avize gibi koyalım. Şöyle biraz yakında olsun. Şöyle. Bu da çok yakında oldu. Of, ne yapacağım ben? O zaman direkt şöyle yapalım. Beyaz ışık olsun. Beyaz ışık güzel duruyor. Tamam, bence böyle güzel oldu. Şimdi şuraya da bir şömine koyalım. Şöyle. Şuraya da daha güzel duruyor. Şöyle odun koyalım. <clears throat> Böyle çok güzel duruyor bence arkadaşlar. Sizce nasıl, yorumlara yazmayı unutmayın. Buraya bir dekorasyon falan saat koyalım. Şuraya. Saate bakarız buradan. Şöyle bakalım saat kaçmış. Saat kaçmaz ki. Neyse. Çok kötü espri yaptım. Yani neyse, bunu boşver. Saat böyle bir şey. Oo, elim yandı. Neyse. Şimdi burası, burası bu kadarlık iyi bence. Şu anlık. Ee, şuraya bir zil koymak istiyorum ama nereye koyabilirim ki? Hmm. Şöyle çalarlar mı ki böyle? Dur bir dakika bir. Hemen kapı bölümüne gelelim. Ah, zilimiz burada. Tamam, güzel güzel. Yerden olmuyor. Ee, şu anlık burayı iyi. Buraya lavabo yapacağım. Ha, pardon. Şuraya mı yapsam lavaboyu? Çünkü bura mutfak olacak. O zaman şöyle kopyala yapıştır, kopyala yapıştır. Şuraları da silelim bakalım. Ay, onu kopyalayacaktım ama neyse. Buradan alırım. Sıkıntı yok. Ama böyle bu, bu açık renk daha güzel oldu bence. Şimdi mutfağımızı tasarlayalım. Kedimiz oldu yatak. Şimdi mutfak beyaz olacak. Bugün beyaz sevgi geldi bana nedense bilmiyorum.
Ters ol olmuyor mu oraya? Ha, olmuyor. Tamam olsun, sıkıntı yok. O zaman biz de şöyle yaparız. Böyle. Aa, şekerimiz az kaldı. Tamam, ben bir şekerimizi doldurup geleyim arkadaşlar.
Pikachu.
Evet arkadaşlar, sizin için kırk tane şeker hokus pokus yapıp kazandırdım. Şimdi tava alalım. Tavamız önemli. Tava ve çay. Türklerin kaçınılmaz ikilisi. Mük. Ee, şimdi şuraya da bir çöp kutumuz. Bir tane de hemen hemen yanında bir süpürgelik. Süpürgelik değil, süpürge direkt. Bu ne? Boru mu bu? Bu boruydu sanırım. Boru boru evet boru. Şey borusu. Neyse boş ver bunu, tövbe. Şimdi ee, ne koyacağız? Musluk. Bu ne lan? Musluk. Al bunu şöyle bak. Ne güzel akıyor. Şakır şakır akıyor. Musluktan. Şimdi mikrodalgamızı koyalım. Sonra başka ne koyabiliriz? Başka bir şey yok. Ha, buzdolabı var. Buzdolabımızı da alalım buraya. Çok şeyin yanında mı oldu ya? Neyse sıkıntı yok ya. Şuraya böyle güzel bir menü koyarız. Buraya da hem balkon yaparız buraya, balkon. Balkon güzel olur. Buraya da camlı kapı koyalım hemen. Camlı kapımız. Ama bu camlı başka bir kapı bu. Şöyle koyacağım. Siyah kapı mı koysam acaba? Siyah camlı kapı. Siyah camlı da güzel. Bence siyah camlı şu anda çok güzel duruyor. Şuna bakın. Bak bak. Ama şöyle bahçeye doğru açıldığında daha güzel duruyor. Neyse şimdi buraya bir şey yapalım. Çit gibi bir şey, duba gibi. Ee, öyle bir şey yok oyunda sanırım. Neyse biz de dubasız koyarız. Şöyle. Adam artık düşerse düşsün vallahi. Alta belki havuz yaparız. Havuza düşer ne güzel. Hı, bak mükemmel duruyor şu anda. Yani böyle bir kahve ortamı mükemmel.
Şöyle. Üstte de bir ay ışığı koyalım. Ay ışığı hemen. Ay ışığı burada vardı. Bu başka bir ay ışığı ama. Şöyle. Şu. Ne ara bitirdik ya biz şekerleri? Aa, Allah'ım. Tüm şekerleri elimden alıyorlar. Ben yine bir hokus pokus yapıp arkadaşlar kırk tane daha şeker geliyorum. Pardon kırk üç. O zaman hemen geçelim. Evet arkadaşlar kırk iki şeker nasip olmadı. yirmi iki şeker oldu. Ee, o zaman şöyle. Ne yapacaktık biz? Ne alacaktık? Şunu alsam mı? Almayayım ya. Ne güzel bir ay ışığı. Gel bak gece yapayım hemen. Arka planımız şöyle. Böyle mi olsa, böyle mi olsa. Şöyle de olabilir, böyle de olabilir, böyle de olabilir. Şu güzel ya, bu güzel. Neyse, şimdi ay. Şimdi şöyle gecemi yapalım. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Huzuru görüyor musunuz? Ay, ay, ay kedi düştü lan. Lan kedi düştü. Lan. Dur. Kedi hala uyuyor. Gel buraya anne. Ay annem dedim, pardon arkadaşlar. Gel buraya. Hep herkes öyle dediği için ben de. Neyse. Ee, gel buraya oğlum. Gel oğlum. Hop gel. Bak geri geliyor a, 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 a babası. Ya. Allah Allah Allah. Gel lan buraya. Hoppala. Hadi bay bay. Ah be, geri gelmedi. Geri dönemedi. Çok saçma bir şarkı oldu. Neyse. Şimdi şuraya bir tane daha şey koyalım. Buraya bir tane daha koymayalım. Çok oldu artık. Şuraya koyabiliriz ama şöyle. Evet, mük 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 duruyor. Evet. Çok güzel. Mükemmel. Şunu şuraya alalım. Ben şöyle de kapatabilirim. Sarı oldu. Sarı oldu. Heh. Tamam, kapandı. Şimdi buralar mükemmel. Bak altımızdaki ışıkları görüyor musunuz? Çok güzel gözüküyor bence. Şimdi şöyle şöyle güzel bir aile masası. Evet, şu şunu alacağım. Ha. Şöyle. İki kişilik oldu. Çocuklar da odalarında yer artık. Yapacak bir şey yok.
Hmm. Ha aslında doğru ya, çocuklar da şurada yer ya. Sıkıntı yok ya. Tamam. Şimdi buraya bir ışıklandırmalarımızı yapalım. Oo. Neyse çok pahalıymış bunlar. Normalde alırdım da kesin. Tamam iyi iyi. Mük mük. Arkadaşlar Mert'in kanalına da Valorant videosu gelebilir. Haberiniz olsun. O da gelirse beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bu arada bu videomuzun burada sonuna gelelim. Çok uzun bir video oldu. Ee, böyle evimizin yarısını tamamladık. Diğer yarısını da diğer şeyde tamamlayacağız. Böyle biz, ben bir yerlerimle bir yerleri kırıyorum. Neyse. Arkadaşlar bu arada burada sunucular da var böyle. Böyle sunucular var. Aile R P, sekiz kişilik aile, Pikachu restoranı falan. Yani öyle. Ee, öyle saçma sapan böyle şeyler var. Bazıları bir şeyler yapıyor falan filan. Öyle. O da yok kanka. A- aile R P. Aile R P falan oluyor. Yatılı okul max yedi kişi falan böyle şeyler de var. Eğer bunlara girmemi istiyorsanız bunlara ayrı bir bölüm yapacağım. Ee, sunuculara girme diye. Ee, öyle sunuculara girmemi istiyorsanız bu videoya beş like istiyorum. Ee, zaten ikinci bölümünü like'sız yapıyorum ama e, eğer sunuculara girmemi de istiyorsanız beş like istiyorum. Ee, abone olmayı da unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ki diğer videolar gelsin. Ay şuna bak şuna şuna. Dişlerini gördünüz mü arkadaşlar? Bebiş dişleri. Çok tatlış. Ona ben evde yapacağım. Bak şuraya, oraya, buna ev yapacağım. Böyle kedi malzemeleri var. Bakın şimdi. Bakın burada kedi malzemeleri var. Kedi evi var. Hatta bahçeyi yapacağım. Bahçeyi, aşağıdaki bahçemiz var ya. Oraya ev yapacağım ona. Şuradan bahçeye çıkış da olur böyle. Onu sana ev yapacağım. Çift de koyacağım, çıkamam. Hop. Hadi gir içeri. Gir içeri. Aa, duvarın içinden geçti.
Pikachu.
Neyse. Seni şurada bırakıyorum. Bu videomuzdan burada sonuna geliyoruz. Şöyle. Ah, yanlışlıkla yukarıya açtım. Sıkıntı yok. Zaten saatim saatim gözüküyor. Bir de şarjım gözüküyor arkadaşlar. O yüzden size güveniyorum. Hadi bay bay. Sizi seviyorum. Bay bay.